Çok sıkıldım. Park, parka gidelim. Park, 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 park. Anne! Parka, park. Ne oluyor ya? Efendim kızım. Anne parka gidelim. Bir düşüneyim, dur bir. Babana sor. İzin verirse olur. İzin verirse hemen hazırlan bana haber verip. Tamam anne. Tamam. Baba. Efendim kızım. Parka gidebilir miyiz? Sen izin verirsen annem de izin verecek. Ee, tamam ama ben gelmeyeyim. Tamam. Anne. Anne. Efendim kızım. İzin verdi ama o gelmeyecekmiş. Tamam, ben hazırlanayım. Tamam. Eşyalarımı hazırlayayım. Ben hazırım çocuklar. Hadi. Hazır mısınız? Çocuklar hazır mısınız? Ben de bunları toplayayım bari. Tamamdır. Hadi Çakıl, hazırlan, parka gidiyoruz. Gerçekten mi? Evet, hadi hazırlan, ben aşağıdayım. Ben zaten hazırım, hadi gidelim. Hadi beraber gidelim o zaman. Hadi gidelim çocuklar. Tamam. Bu kadar büyük çantaya ne gerek var? Hadi çocuklar, çok yavaşsınız. Ben sizden daha önce geldim parka. Geliyorum anne, dikkatli ol. Hızlı gelme. Ya beni bekleyin. Beni bekleyin. Tamam çocuklar, ben şurada oturuyorum. Siz güzel güzel oynayın. Hemen arkadaş bulmam lazım. Oy, yuvarlandım resmen. Abla ben varım ya. Neyse, ben de kendime arkadaş bulurum.
Merhaba. Aa, merhaba. Arkadaş olalım mı? Ee, olur. Adın ne? Benim adım Mor. Aha, benim adım da Çakıltaş. Aa, tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Sen, sen kaç yaşındasın peki? Ben dört yaşındayım. Ben beş buçuk. Sen benden bir buçuk yaş büyükmüşsün. Evet, aslında sen benden büyük gibi görünüyorsun. Ama ben meğersem ben büyükmüşüm. Değil mi? Evet. Merhaba. Oy, düşeceğim. Yardım eder misin abla? Ay, ne oldu? Arkadaş olalım mı? Olur. Ay, düşüyorum ben ya. İstersen aşağı inelim. Olur, ben iniyorum. Buradayım. Bekle, geliyorum. Hop. Adın ne? Ha, benim mi? Lacivert. Benimki de Çakıl. Aa, tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Sen kaç yaşındasın? Ben dört buçuk yaşındayım. Aa, ben de üç. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de. Hadi oyun oynayalım. Olur. İkizim ne zaman gelecek? Eve gidip tuvalete gireceğim demişti. Nerede? Nerede işte? Nerede? Ne güzel de oynuyorlar valla maşallah. Nerede bu ikizim? İki saattir onu arıyorum. Ne yapıyorsun burada? İki saattir seni arıyorum. Ben de iki saattir seni bekliyorum. Üf, çok gıcıksın ya. Asıl sen gıcıksın. Git başımdan. Üf, sen git be. Üf. Canım ikizim, seni çok seviyorum. Ben de seni, iyi ki varsın. Keşke biz de böyle olsak. Ama inatçı keçi ya. Hiç iyi anlaşamıyoruz. Bir şey soracağım. Benim en son tokamı sen mi almıştın? Hayır. Ha, bilmiyorum, belki ben de sen almışsındır diye düşündüm. Yok canım, almadım. Oy, düştüm. İyi misin? İyiyim. Ben de düştüm şimdi. <laughs> Ha, çok komiksin. <laughs> Bence de.
Çok kıskandım şu anda. Ben düşsem bu dalga geçerdi. Çok inat ediyor ya. Hiçbir yerde yoktu. Nereye gideceğini de söylemedi ki. Ben nereden bileyim? Ben çok erken gelmiştim. Ama bulamadığım için geç geldim. Ay, hadi oyun oynayalım. Tamam. Ben kaydırağa bineceğim. Benim boyum kaydırağa sığmıyor ya. Ben seni aşağıda beklerim. Tamam olur. Uuu, giremedim. Bekliyorum. Yine düştüm. Tamam. Hop. Oh, ne yapıyorsun? İkimiz de yatıyoruz şu anda. Evet, burası küçük olduğu için sığmıyoruz. İnelim bence. Bence de. Al, kafamı çarptım. Ay, ben bir yerimi çarpmadım. Oh. Çakıl, hadi gel biz kaydırağa binelim mi? Oy, düştüm. Düşüyorum. Düşüyorum. Oh. Bak orada ne var? Ay, düştüğüm için göremiyorum. Ne var? <clears throat> Ha, yok bir şey değilmiş. Ben bir şey, farklı bir şey gördüm de. Ay. Ee, ben de sana ne demiştim? Şurada kitap okuyalım mı? O ay ah. Okuma yazma biliyor musun sen? Hayır ama ablam bana okuyor. Ha tamam. Senin ablan burada mı? Evet burada. Peki ablanın ismi ne? Çakıltaş. Aa, isminiz çok benziyor. Oy, düştüm ya. Özür dilerim ya. Seni de düşüreceğim şimdi tekrardan. Sorun olmaz. Bu şekilde oyun oynamaya devam ederler. Kardeşim. Efendim. Barışalım mı? Olur. Ama neden bana, benim geç geldin? Çünkü ben seni bulamadım. Tamam, bir daha kavga etmeyelim. Evet. Canım kardeşim. Hadi dans edelim. Olur. Evde çok sıkıldım. Bari ben de parka gideyim.
Aa, aşkım ne yapıyorsun burada? Çocukları izliyorum. Ha. Ben de sıkılmıştım, o yüzden gelmiştim. Ben markete gideyim o zaman. Tamam mı? Tamam. Ne değişik insanlar var ya. Kimi kaçıracağız patron? Bilmiyorum, en küçüğünü kaçıralım. Tamam olur. Hadi gidelim. Bak şurada küçük var. Evet gördüm patron. Ben gidip alayım mı? Yok hayır. Dikkatlice almamız lazım. Galiba o bir kaplumbağa ve orada annesi var. Evet. Ve yanında arkadaşları var. Onu yakalamayalım o zaman. Tek olan birini yakalayalım. Bence de patron. Bak burada var. Bakayım nerede nerede? Oradaki, evet. Annesi babası da yok gibi. Evet yok. Gidelim onu yakalayalım o zaman. Bence de. Sen burada dur patron, ben gideyim yakalayayım. Tamam ben biraz uzakta durayım. Şuradan. Merhaba. Ee, şey merhaba, siz kimsiniz? Ben e, biri değilim de sana bir e, çikolata vermek istedim. E, çikolata ister misin? E, ben çikolata sevmiyorum. E, yanımda lollipop da var. Onu da sevmiyorum. Sen ne seviyorsun? E, ben sakız seviyorum. Sakız. Sakızım da var. E, tamam. Bana ver. Gelirsen ben de veririm. E, tamam. Gel peşimden. Geleyim. Ha, gel gel. Gel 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 gel. Getirdim patron. E, ne? Ne? Hop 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 dur dur bakalım. Dur. Öyle yok. Ne? Ha, dur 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 dur. Dur dur dur. Şimdi seni bağlayalım. Hı, tut. La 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 la. Ne oluyor orada? Bırakın şu çocuğu.
Ne oluyor ya? Güçlü biriydi, ben de bıraktım. Ne yaptın patron ya? Nasıl alacağız? Başka parka. Neden? Tam ee, ama olmaz ki. Tekrar yakalayalım. Olmaz. Ne oluyordu? Bana sakız verecekti. Ama seni kaçırıyordu farkındaysan. İstemiyorum. Gel sen bakayım. Parkta mıydın sen? Annem baban nerede? Benim annem babam yok. Sokakta yaşıyorum. Seni kaçırsalardı ne yaparlardı bilmiyor musun? Seni polise vereceğim. Ee, büyük ihtimalle çocukları çocuk esirgeme kurumuna göndereceğim seni. Neden? Çünkü tek yaşıyorsun. Ee, ama hadi gel dedim. Merhaba, bu çocuk sokakta yaşıyor, yerlerde yatıyor da. Ee, çocuk esirgeme kurumuna vermek istemiştim. Şey, ee, getirebilirsiniz. Burada boş odamız var. Tamam, ee, geç oğlum. Geç. Yerde sürünmesen mi acaba? Biz onu alırız. Teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Görüşürüz. Tövbe tövbe. Dur, ben ne yaptım? Çocuk kaçıranları tek bıraktım. Koş koş koş. Hemen polisi arayacağım. Ne? Durun. Hayır, ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Biz sadece o çocukları toplayıp e, ne e'si? Organlarını. Sus dedim sana. Ne? Kendinize gelin. Polis arıyorum hemen. Aferin, beğendin yaptığını. O böcek, böcek. Ne böceği be? Evet polis. Ben şu an köşede sıkıştırdım onları. Hiçbir yere kaçamazlar. Evet evet, hemen gelin. Tamam, görüşürüz. Geldim. Kimmiş bakalım bunlar? Organ mafyaları. Hemen beş yıl hapis cezası aldınız. Kurtulduk ya. Ya bizim çocuklarımızı yakalasaydılar?